Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan'da Türkiye doğal gaz buldu paniği. Değerli izleyenler, Türkiye Akdeniz'de Oruç Reis için yeni bir Navtex ilan ederken Yunan basını gelişmeyi Akdeniz'de gaz sahası bulundu şeklinde servis etti. Türkiye'nin sismik araştırma gemilerinden Oruç Reis için yeni Navtex ilanı yayınlandı. Oruç Reis 6 ay boyunca Akdeniz'de gaz rezervi arayacak. Oruç Reis'in çalıştığı alana yakın bir bölgede Abdülhamit Han sondaj gemisi de çalışmalarını sürdürüyor. Yörükler bir kuyusunda çalışma yapıyor. 7 Ekim tarihine kadar çalışmalarını sürdürecek. Elde edilen bilgilere göre iki geminin aynı noktada çalışması yeni bir keşif mi var sorularını ortaya koydu. Önümüzdeki süreçte bu iki geminin buradaki çalışmalarından yeni bir haber gelebilir. İki geminin çalışmaları Yunan basınının da gündeminde. Abdülhamit Han'ın faaliyet gösterdiği Antalya Körfezi açıklarında doğal gaz yataklarının bulunduğuna yönelik işaretler var bilgileriyle Yunan basınında haberler paylaşıldı. Oruç Reis bir süredir Filyos limanındaydı. Modernize edilen gemi 3 boyutlu araştırma yapabilecek. Tüm çalışmalar tamamlandıktan sonra görevine başlayacak. Tüm bu gelişmeler gözlerin Antalya Körfezi'ne çevrilmesine sebep oldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.